Çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Yüksek Metalurji ve Malzeme Mühendisi Sayın Bedirhan Güraydın.
Bedirhan Güraydın, Nazilli Aydın doğumlu. İlköğretim ve lise öğrenimimi orada tamamladım. Sonrasında üniversite için Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geldim. Lisans hayatımı metalurji ve malzeme mühendisi olarak tamamladım. Akabinde yüksek lisans programına başladım yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde malzeme bilimi üzerine. Şimdi hali hazırda da doktora programıma Yıldız Teknik Üniversitesi'nde devam ediyorum. Akademiyle hiç kopmayı düşünmüyorum. Yani ben ve içinde bulunduğum ekip de öyle. Akademi bizim işimizin aslında bir parçası. Sanayiyi de çok seviyorum. Yani bir şeyleri üretmek, değer katmak.
Hmm.
İkisini aynı anda götürebilirsem neden olmasın? Lise öğretmen, lisedeki bir hocamın tavsiyesiyle bu bölümle tanıştım aslında. Ama tavsiyesinin tam bana göre olduğunu anladım. Metalurji malzeme mühendisleri fabrikalarda pratik çözümler, teknik çözümler üretirken bir yandan da bilimsel çalışma yapma imkanına çokça sahipler. Bana verilen tavsiye de bu yöndeydi. Hem bir mühendis olarak çalışacaksın hem de bilimsel faaliyetlerde bulunabilirsin. Ben de tercihimi ona göre yaptım ve o yolda da ilerliyor. Yani öğrencilere birkaç şey söylemek isterim. Gelecekteki meslektaşlarıma bilimsel çalışma kültürünü öğrenmelerini tavsiye ederim. O da nasıl olur? Üniversitelerindeki laboratuvarlarda gönüllü çalışsınlar, araştırma yapmayı öğrensinler, bilim kültürünü bir orada tatsınlar. Akabinde onu öğrendikten sonra elleriyle bir şeyler üretsinler, emek bilincini kavrasınlar. Yaptığımız şey aslında emeğin yönetimi. Bu emeğin yönetiminde de gerek kendi emeğinize saygı duymanız, gerekse başkalarının emeğine saygı duymanızın yolu emeği öğrenmekten geçiyor. Ve bunun da geç de olsa öğrenebilme yeri üniversite.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ve ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programında bugün çok değerli bir konuğumu ağırlıyorum. Yüksek Metalurji ve Malzeme Mühendisi Sayın Bedirhan Güraydın bizlerle birlikte. Bedirhan Bey'le aslında ne konuşacağız? Evet, metalurji dünyasına gireceğiz. Metalurji nasıl bir meslektir? Metalurji mühendisi olmak ve Ar-Ge çalışmaları nasıl ilerliyor? Aslında çok yorucu. Biz yayın öncesi konuştuk. İnanılmaz yorucu, tam konsantre gerektiren, gecesi gündüzü belli olmayan çok büyük sorumluluk. Şimdi gülüyor biliyorum, görüyorum buradan. Çok büyük sorumluluk gerektiren bir meslek. Hepsinden bahsedeceğiz ama yakışıklı beyefendi ilk önce hoş geldiniz demek istiyorum. Bedirhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. İyi ki davetimizi kabul ettiniz bu arada. Burada olması çok güzel bizim için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi alanında uzman konukları sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Bedirhan Bey, en zor soruyla başlamak istiyorum.
Evet. <laughs>
Aslında Bedirhan Güraydın kimdir?
Ee, Bedirhan Güraydın, e, Nazilli Aydın doğumlu. Ee, ilk öğretim ve lise öğrenimimi orada tamamladım. Sonrasında üniversite için Yıldız Teknik Üniversitesi'ne geldim. Lisans hayatımı metalurji ve malzeme mühendisi olarak tamamladım. Akabinde e, yüksek lisans programına başladım yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde malzeme bilimi üzerine. Şimdi hali hazırda da doktora programıma Yıldız Teknik Üniversitesi'nde devam ediyorum yine malzeme e, bilimi üzerine. Aynı zamanda da Dublin Trinity University'de endüstri mühendisi doktora programıma devam ediyorum. E, Trinox Metal'de Ar-Ge sorumluluğu görevini yerine getiriyorum.
Çok güzel, harika. Aslında tam anlamıyla mesleğe adanmış bir hayat. Doktora derken aslında doktora genelde akademik kariyer için yaparlar ya, aklıma o geldi.
Evet.
İleride böyle bir düşünce var mı?
E, akademiyle hiç kopmayı düşünmüyorum. Yani ben ve içinde bulunduğum ekip de öyle. Akademi bizim işimizin aslında bir parçası. E, ama sanayiyi de çok seviyorum. Yani bir şeyleri üretmek, e, değer katmak.
Hmm.
İkisini aynı anda götürebilirsem neden olmasın?
Valla şöyle çok güzel olur. Bazı konuklarım öyle yapmışlar çünkü biliyorum. Sahada güzelce çalışıp böyle sahanın her şeyini bilip ondan sonra akademiye geçtikleri zaman öğrencileri uçurma durumu söz konusu oluyor.
Evet, kesinlikle.
Yani diyorlar ki yani her şeyi biliyor ya. Sahadaki her şeyi biliyor. Ne kadar güzel hocamız, çok seviliyorsunuz.
Evet, farklı oluyor.
Yani artık ondan sonra sevilmeme im- imkanı, ihtimali yok. O yüzden bunu sizin için de böyle bir şekilde hayal ediyorum. Soracağım zaten ilerideki hayallerinizi ama böyle bir şey olsa çok güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi aslında Amerikan Metropolitan Üniversitesi'nde malzeme bilimi dersleri veriyorum.
Ha, çok güzel.
Evet, oradan bir başladım diyebilirim.
Online.
Online olarak.
Evet, ne kadar güzel. Görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Böyle hani insanın daha başka ne yapabilirim dediği noktalarda kapılar açılabiliyor. Yeter ki insan istesin, bilgisini ya da becerilerini ya da işte böyle özelliklerini bir şekilde kullanmayı istesin.
Evet.
Peki bilinçli bir tercih miydi metalurji ve malzeme mühendisliği?
E, kısmen bilinçli diyebilirim. E, lise öğretmen, lisedeki bir hocamın tavsiyesiyle bu bölümle tanıştım aslında. Ama tavsiyesinin tam bana göre olduğunu anladım. E, metalurji malzeme mühendisleri e, hem e, fabrikalarda pratik çözümler, teknik çözümler üretirken bir yandan da bilimsel çalışma yapma imkanına çokça sahipler. E, bana verilen tavsiye de bu yöndeydi. Hem e, bir mühendis olarak çalışacaksın hem de bilimsel faaliyetlerde bulunabilirsin. E, ben de tercihimi ona göre yaptım ve o yolda da ilerliyor.
Tebrik ediyorum. Bu öğretmeni de sizi de.
Teşekkür ederim.
İlk önce onu tebrik ediyorum. Çünkü böyle güzel yönlendirme yapan öğretmenlere bayılıyorum. Çünkü öğretmenin bence görevi öğretmek değildir sadece.
Kesinlikle.
İnsanın hayatına dokunacak olan değil mi böyle güzellikleri
Evet, özellikle çağımızda yönlendirme çok önemli.
çok önemli. Çünkü arkadaşlarımızın her zaman böyle hani mentor olan kişilere ihtiyacı var ama bulma ihtimali olmayabiliyor.
Evet,
O istediği mesleği yapacak olan kişileri, yapan kişileri de bulup sorma ihtimali de olmuyor. İşte o yüzden böyle insanların, öğretmenlerin gelip böyle şeyler söylemesi ve hayata kapı açması çok güzel.
evet. İlgi alanlarına yönelik çok kıymetli bir öneri aslında.
Çok. Ne güzel işte burada adını da geçirmiş olduk.
Adını geçirdik mi biz? Ama <laughs> ünvanını geçirdik.
Yok. <laughs>
O öğretmenimize, <laughs> ismi bize saklı öğretmenimize sevgili tavsiyesi daha değerliydi bence de isminden.
Evet. Tavsiyesi daha değerliydi.
Peki bir mühendis nasıl bir insandır? Yani nasıl olması gerekir? Mühendis kafası diye bir şey var mıdır?
Mühendis kafası diye bir şey var. Yani çevremde de gördüğüm ve diğer sosyal ortamlara girdiğimde daha çok fark ettiğim. Ee, mühendis her şeyi aslında bir noktada kontrol etmeye çalışıyor. Ee, ve e, biz her şeyi <laughs> e, özel hayat dengesini ko- korumaya çalışıyoruz.
Bu hayata da yansımasın.
E, mühendis e, bir prosesi, her şeyi bir süreç olarak görüyor aslında. Ve en büyük eksikliğimiz, e, dünyanın da aslında en büyük eksikliği bir şeyleri tahmin etmek. O yüzden hep kontrol altında tutmak, yani makinenizi, prosesinizi, ürettiğiniz malzemeyi, kaliteyi, e, halihazırda Türkiye'deki mühendislerin çoğu yönetsel konularda da çalışıyorlar.
Forecasting.
Sadece mühendislik yapmıyorlar. E, çalışan psikolojisini, işveren psikolojisini hep bir e, o karmaşık kaos <laughs> düzeni içerisinde dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Ama bir mühendiste e, olmazsa olmaz özellikler e, nedir diye soracak olursanız, e, temel bilimlere yönelik e, çözümler üretmek, bilimsel çözümler üretmek. E, pratik çözümler de tabii bunun yanında çok kıymetli. Çünkü endüstriyel ölçekte e, zaman çok kısıtlı. E, sorun odaklı çalışma kabiliyeti burada, soruna e, yerinde çözüm üretme kabiliyeti çok önemli. E, onun haricinde ekip çalışması.
Hmm.
Yani bizim olmazsa olmazımız ekip çalışması. Çünkü e, koca koca e, fabrikalarda e, bir ekip olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Benim de aslında bugün burada olmamın e, neticeleri aslında ekibimle beraber, ekibimin içinde çok değerli bir üye olmam neticesinde e, buradayım.
Ekibe bir selam söyleyelim buradan.
Evet, ekibime <laughs> çok teşekkür ediyorum burada.
İzliyorlar mı şimdi?
Hepsi izliyordur.
Vay, ekip arkadaşları görüyorsunuz ya ne kadar önemli. İnsanı hayata bağlayan aslında o sevdiği işi yaparkenki ortamadır ya, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
O sabah kahvaltısını beraber yapacaksınız, güzel bir şeyler paylaşacaksınız, ekip.
Evet. Yoksa hiç kimse sabah altıda kalkıp <laughs> mutlu bir şekilde işe gitmez. O insanları göreceğim ve bir şey üreteceğim diye.
Hayatı paylaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Yani on iki saat beraberiz, on saat beraberiz. Orada mutlu olmak çok önemli.
Seviyorsunuz onları.
Çok.
Gördünüz. Burada da sizden bahsetti.
Evet.
Asla atlamadı. Sizi gerçekten çok seviyorum. Ne kadar güzel bir şey ki hayatı birlikte paylaşıyorsunuz ya. Ekip arkadaşlar buradan size sevgiler, selamlar söylüyorum. Forecasting, yani bu öngörü dediniz ya.
Evet.
Şimdi bu çok değerli. Neden değerli? Biz yayın öncesi konuştuk. Şimdi siz bir iş yapıyorsunuz prosesle ilgili. Tamam, öngörünüzü yaptınız. Çıkış saati geldi. Gideceksiniz ama öyle bir öngörü yapmanız lazım ki sizi tekrar geriye döndürmeyecek bir öngörü. Doğru şeyden mi bahsettim?
Kesinlikle. Evet, evet. Ee, her şeyin kontrol altında olması gerekiyor dediğimiz nokta o aslında. Ee, fabrikalar çok planlı e, işletmeler ve her zaman aslında bir sorun çıkabilir. Biz bu prosesleri stabilize etmeye çalışıyoruz.
E, daha e, sürdürülebilir ve daha verimli halde çalışması için planlamalar yapıyoruz, istatistiki analizler yapıyoruz. E, ne kadar hata çıkacağını bile tahminlemek bizim görevimiz aslında.
Kendinizi Fatih Terim gibi görüyor musunuz? Böyle bir hani <laughs> takımı yöneten bir direktör gibi, işte arkadaşlar sen buradasın, sen de buradasın, hadi ben gidiyorum, hadi hoşça kalın. Ama gittiğin zaman hangisi hangi mevkide bıraktığınız çok iyi biliyorsunuz gibi hissediyor musunuz bazen kendinizi?
Hissediyorum ama Fatih Terim gibi <laughs> değil daha çok.
Ya Fatih Hoca'nın burada adını geçirmek istediğim için aslında, yoksa tabii ki hani insanın aklına kim geliyor teknik direktör?
Ekibin bir parçası olarak. Evet. <laughs> Tabii.
Duayen olarak kendisi geldiği için ama.
Daha çok müdürüm Hamdi Bey öyle hissediyor olabilir, Hamdi Hocam.
Ha Hamdi Bey, o zaman buradan Hamdi Bey'e de selamlar.
<laughs> Selamlar Hamdi Bey.
Teknik direktörünüz Hamdi Bey.
Tabii.
Evet, bu işte orada, işte o da orada, tam herkes gidebilir. Peki bir mühendis, <laughs> çalışma saatleri nedir mühendisin?
Mühendisin çalışma saatleri işletmenin belirlediği koşullarda <laughs> e, sorun olmadığı sürece e, o saatlerde çalışır. Ama e, şöyle bir mühendislik anlayışı yok. Yani telefonumu eve gidince kapattım, e, sabah gelince e, devam edeceğim gibi ne yazık ki <laughs> öyle e, bir şey yok.
Duymamışım.
E, çünkü e, fabrikalar yedi yirmi dört çalışıyor ve çok büyük endüstriyel işletmelerde soruna ye-, hemen çözüm üretmeniz lazım ki verimliliği sağlayabilirsiniz. E, mesela bir makinemiz yedi yirmi dört çalışır, hiç durmaz. Duruşunun maliyeti bile hesaplanır burada. E, duruşu çünkü bizim verimliliğimizi etkiler. E, öte yandan e, geceleri dahi e, uyandırılabilirsiniz. Yani işimizin zor yanı, e, hatta tek zor yanı diyebilirim.
Sevgili arkadaşlarım, sizin için soruyorum. Vallahi görüyorsunuz bakın, mühendis olmak nasıl bir şeydir? Metalurji mühendisi. Şimdi burada kendisini görüyorsunuz. Böyle bir janti geldi, böyle ekranlarda anlatıyor.
Fabrikada böyle değiliz.
Arka tarafında neler yaşanıyor.
<laughs>
Bilin istiyorum yani, her zaman fırsatınız olmaz.
Evet.
Demek öyle, gecenin bir vakti de olsa.
Tabii gece ikide üçte fabrikaya gittiğimiz oluyor.
Hmm.
Çünkü o soruna orada çözüm üretebilirsiniz.
Yalnız bu şeyle alakalı galiba değil mi? Yani işi sevmekle alakalı. Hani orada prosesin içinde olmak, takımın içinde olmak, onu başarmak, ay sonunda evet biz bunu başardık diyebilmekle alakalı galiba.
Evet. Evet. Kesinlikle. Sadece ay son olarak da değil, bireysel e, tatminle alakalı. E, çünkü ister istemez e, siz nasıl kamerayla bir bağ kuruyorsanız biz de makinelerimizle, proseslerimizle bir bağ kuruyoruz. O makine çalışmadığında huzursuz oluyorsunuz. Bir sorun olduğunda e, orada olma e, arzusu içinde oluyorsunuz.
Tamam, şimdi arkadaşlarım için bir soru soracağım.
Tabii.
Ondan sonra iş hayatınızla ilgili bir soru sor- soracağım size. Lisans hayatınız nasıl geçti? Biraz bahseder misiniz? Şimdi metalurji <laughs> mühendisliği kazandınız, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra ne bekliyorsunuz? Neyle karşılaştınız? Nasıl bir lisans hayatı? Biraz bahseder misiniz?
Lisans hayatım benim açımdan aslında ikiye ayrılıyor. Ee, benim hayatımı değiştiren staj dönemi oldu.
Ee, üniversitenin ilk iki yılında çok aydın bir öğrenci değildim. Yani mühendislik yapabilecek miyim gibi kendimce sorularım vardı. Ee, sonra şu an müdürüm olan Hamdi Bey'in yanında staja gittim. Evet, evet, evet.
Gerçekten mi? Hamdi Bey o zaman sizi bırakmadı.
Yok, bırakmadı. Kendisine de diyorum referans oldunuz ama bir işe yaramadı. Beni <laughs> yanınıza aldınız.
Ya vay, gerçekten kendime referans oldum gibi oldu değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Hamdi Bey çok doğru bir tercih yaptığınızı düşünüyorum. Çünkü mesleğini çok seven birisi. Biz yayın öncesinde konuştuk.
Sağ olun.
Onu söylemek istedim.
<laughs> Ee, üniversite hayatımda stajdan öncesinde e, bazı soru işaretlerim vardı. Stajda aslında mühendis yönümü keşfettim diyebilirim.
Hmm.
Orada yaptığım, kısa dönemde yaptığım çalışmalardan çok büyük haz e, duydum. Akabinde üniversite eğitimime devam ederken bir TÜBİTAK projesi gerçekleştirdik. O TÜBİTAK projesiyle e, üniversite hayatımın son iki buçuk yılı laboratuvarlarda geçti diyebilirim. Tabii eğlenceyi hiçbir zaman bırakmadım bir öğrenci olarak.
Hmm.
E, her, her zaman laboratuvarda çalıştım.
Hmm.
E, gerek TÜBİTAK projesi olsun, gerek bitirme çalışmalarım olsun.
Staj ne zamandı?
Staj üniversitenin ikinci sınıfının yazında yaptım, evet.
Kaç? İkinci sınıf. Arasında var. Üç ay mı?
Yok, bir ay.
Bir ay.
Bir ay.
Ha. O bir ay yetti yani. Çünkü o kadar güzel bir şey söyledi ki Bedirhan Bey arkadaşlar, hani hep söylüyoruz ya burada staj aman üniversiteden daha değerlidir. Vallahi öyle, daha değerli. Çünkü Bedirhan Bey burada aslında bu söylediğimizi destekleyen bir şey söyledi. Ben dedi bu işi yapabileceğime o bir ayda karar verdim. Yani staj yaparken dedi ben bu işin adamıyım dediğim zaman o zamandı.
Evet.
Halbuki dört sene bir üniversitede yaşıyorsunuz. O zaman hissedemeyeceğiniz duyguyu bir ay içerisinde hissettiriyor sana staj.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Ee, o bir şeyleri çözebilme e, azmi ve onun verdiği haz orada ilk tattım diyebilirim teknik anlamda.
Tamam, şimdi işle ilgili bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ar-Ge. Bu Ar-Ge işleri nasıl gidiyor?
Ar-Ge. <laughs>
Neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Ee, Trinox Metal'de e, bir Ar-Ge sorumlusu ne yapar? E, ben daha çok malzeme Ar-Ge'siyle ilgileniyorum.
Hmm.
E, malzemenin daha kullanılabilir olması veya geliştirilmesi, yeni özellikler katılması, e, yeni ürün devreye alma, yani e, fabrikanın daha önce üretmediği bir alaşımı üretme e, veya o denemeleri yaparken makinede karşılaştığımız bir sorunu nasıl aşabiliriz? Bunu e, bilimsel ve pratik yöntemlerle aşma e, konusunda ekibe destek veriyorum.
O zaman sürekli test için siz laboratuvarda mısınız?
E, her zaman laboratuvarda değilim. Ar-Ge denince akla genelde laboratuvarda çalışan biri geliyor.
Test, test, test.
E, laboratuvar aslında bu işin e, daha kontrollü tarafı. Yani laboratuvar sizin ortamınızdır. Her şeyi e, kontrol edebildiğiniz kadar kontrol edersiniz ki bazen orada bile kontrol edemiyorsunuz o reaksiyonları, o tepkimeleri. E, ama nihayetinde bir reçete çıkarıyorsunuz. Bu reçete neticesinde iki yüz gramla yaptığınız bir deneyi yirmi tonluk bir denemeye götürüyorsunuz.
Ya.
Orada zaten o makinenin kontrolü, e, mesela bir ısıl işlem makinemizin uzunluğu dört yüz metre. E, onun kontrolü, onun parametrelerini optimize etmek, e, laboratuvardaki parametreyi o makineye entegre edebilmek e, daha çok e, Daha bir uzmanlık gerektiriyor diyebilirim.
İşte bu uzmanlık sevgili arkadaşlarım, araştırma, geliştirme ile ilgili. Yani bu daha önce mutlaka dünyanın herhangi bir yerinde yapılmış bir çalışmadır diye düşünüp ben Bedirhan Bey'in yerinde olsam bazıları diyor iki yüz gramı yirmi tona dönüştürülmüş bir iş var mı?
Hı hı. Bazıları.
Bir dünyanın bir yerinde yapılmış mıdır diye böyle bir araştırma işine girip oradan böyle bir şeyler bakmak doğru bir şey değil mi?
Tabii e, her zaman yeni teknolojileri takip etmek takip etmesi lazım bir mühendisin. Çünkü geç yani önceki zamanlarda çözemediğiniz sorunları yeni teknolojik gelişmelerle çözebilirsiniz ki çağımız buna çok uygun. E, Amerika'da yayınlanmış bir makaleyi de tarayabiliyorsunuz. Onlar bu sorunu nasıl aşmış? Güncel tutmanız lazım kendinizi. Her gün yeni programlar çıkıyor.
I mean like that. İşte bundan bahsediyorum.
Evet. <laughs>
Gerçekten de öyle. Yani hani kendi aklınızca bir şey bulmak, bu Mimar Sinanca düşünmek gibi bir şey artık.
Evet.
Onun öncesinde bir şey yokken sizin o aslında ilk defa yaptığınız bir şeyi tüme vardırmanız, yani o zekayla olmak. Ama artık şimdi her şey ortada. Daha önce yapılmışı var bu işin diye bir şey var ya, hani daha önce yapılmış ve bazı noktalarda en azından işte o onu destekleyici bir şekilde kullanmak da bir zekadır.
Bazı noktalarda. Kesinlikle.
Bu zekayı kullanmak da lazımdır diye düşünüyorum.
Evet.
O çok güzel takım var ya, onlar hariç. Hamdi Bey var ya teknik direktörü, o da hariç.
Evet.
Mesleğin en keyifli tarafı ne?
Mesleğin en keyifli tarafı üretmek. Yani ortaya e, elle tutulur bir şeyin çıkması. Yani benim en çok haz duyduğum şey bu. E, bir soruna e, çözüm üretme kabiliyeti zaten mühendisin olmazsa olmazı demiştik. Bunu gerçekleştirebildiğinizde ve ortaya güzel bir ürün çıktığında çok büyük bir keyif alıyorsunuz.
Yani o ürün, Ar-Ge'den çıkan üründen bahsediyoruz.
Ar-Ge'den çıkan ve şunu ekleyecektim bir önceki soruda.
Buyurun.
Bir Ar-Ge mühendisinin laboratuvarı aslında bütün bir fabrikadır.
Heh.
Yani bir mühendisin de aslında kesinlikle o prosesi yerinde görmeniz lazım ki ona uygun parametre verebilirsiniz.
Deney sahası değil mi?
Çünkü laboratuvarda optimumu yapabilirsiniz ama sahadaki optimum apayrı bir şey.
Hava sıcaklığı, durumlar, makinenin durumu, çalışma süresi, yorgunluğu vesairesi, bakımı o kadar önemli ki değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, çalışan psikolojisi.
Yani çalışan psikolojisi, nasıl çalışanlarla ilgili psikolojik durumunuz? Şimdi biz, siz bir statüdesiniz. Aslında çok da güzel bir kişiliğiniz var.
Hı hı.
İşler nasıl yürüyor?
Teşekkür ederim.
Şimdi burada bütün ekip de seyrediyor <laughs> aslında ama yani sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlarım, sevgili arkadaşlar, mühendis olmak demek aslında sahada çalışmak da demektir. Bedirhan Bey kendi kişiliği apayrı ama işte sahada olurken başka mı olmak zorunda, onu soruyorum lütfen.
Evet. Sahada e, biraz daha farklı olabiliyor ama ben genelde eğlenceli taraftayım diyebilirim.
Öyle bir insansınız.
Evet, e, sahada şakalaşmayı da severim. Bazen yersiz şakalar da olabiliyor ama o kadar yoğun çalışma temposu içerisinde olamazsanız onu daha fazla sürdüremezsiniz. Keza de, e, diğer çalışma arkadaşlarım da öyle.
Ustalarla aranız nasıl?
Bence çok iyi. <laughs> Benim de sevdiklerini söylüyorlar ama e, tabii
Gerçekten değil mi? Tamam, ne güzel o zaman. Çünkü şöyle bir şey, işi onlara emanet ediyorsunuz.
ta- kesinlikle. Yani ben gece evde uyurken O devam ediyor. Zaten ustalarımız da bu konunun ehilleri. E, ve birlikte kesinlikle, kesinlikle karşılıklı bir güven söz konusu burada.
Çok değerli insanlar değil mi onlar da yani? Ustalarım sizi çok seviyorum. Kolay gelsin.
Evet. <laughs>
Gerçekten başarılar. O güzel fabrikayı haldır haldır çalıştırıyorsunuz ya gecenin bir saatine. Ne güzel insanlarsınız ya.
Evet.
Ne güzel bir takım değil mi bu?
Kesinlikle. Takım olmazsa zaten ekip olmazsa böyle şey de olmaz.
Siz hep onu söylüyorsunuz. Başından itibaren bunu söylüyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Asla demek ki hani çok başarılı bir futbolcunun tek başına hiçbir şey yapamayacağı gibi bir durum bu değil mi?
Evet, yani bir ekip başarılı olabilmesi için bireyin de kendi içinde başarılı olması lazım. Onun neticesinde ekibin komplesi bir artı birin üç ettiği bir şey aslında. Yani denklemleri bozan.
Vay, çok güzeldi.
<laughs>
Çok güzel bakış açısı. Doğru. Bir artı bir ne zaman üç eder değil mi?
O zaman ekip olunmuş oluyor.
İşte o zaman ekip olunca etmiş oluyor. En zor tarafını sorayım mı ya? Hani mesela arkadaşlarım şimdi böyle var ya, nasıl dinliyorlar sizi biliyor musunuz?
Siz bilirsiniz.
Ya bu çok güzel bir iş. Öyle bir güzel anlatıyor, öyle bir enerjiyle anlatıyorsunuz ki.
Evet.
Yani herkesin yazısı gelir.
Zor yanı,
Zor yanı hiç yok mu diye arkadaşlarımız mesela ya da aileler soruyorlar.
böyle bir şey mümkün mü?
Yani bu mesela bir gece olayını ben baştan yakaladım sevgili arkadaşlar sizin için.
Evet.
Yani gecenin ikisinin telefon çalar mı?
Çalar.
Çalar.
Haftada iki çalar.
Haftada iki çalar. O kadar öngörü yapsanız dahi, o kadar her şey planlansa dahi çalar mı? Çalar. Bu bir zorluk mudur? Evet, zorluktur. Ben telefonu duymadım der misiniz? Zaten kendi vicdanınız buna el vermeyeceği için zaten böyle bir şey demezsiniz.
Evet.
Yani işten sonra da iştesiniz gibi bir bakıma part time gibi durumdasınız diye algılayabilirsiniz.
Tabii.
Başka böyle aklınıza gelen, yani sizin için belki zor değil ama neden sizin için demiyorum? Siz çok seviyorsunuz ya.
Hı hı.
Yani genel olarak hani böyle konuş, siz mühendisler konuşurken ya şu da mesela gerçekten işin en zor tarafı ya da Ar-Ge tarafında bir zorluk.
E, genel mühendisler için cevap verebilirim bunu.
Lütfen.
Mühendisin kendini durmadan geliştirmesi lazım. Her şey değişiyor ve günümüzde çok hızlı değişiyor. E, bu noktada kendini geliştirme, bir yetersiz görme çok fazla var aslında. Bir mühendis bir iş yerine gittiğinde rutin işlerin yanında o gün nasıl bir sorunla karşılaşacağını bilmiyor. Ve onlara bazen hemen cevap üretemediğinizde arkadaşlarda da gördüğüm, kendimde de gördüm. Kendimde e, eksiklik ve bu yönümü de geliştirmem lazım. Evet, mesleğim bu, ben oldum değil, her zaman bir ileriye götürme söz konusu olabiliyor. Bu da hem güzel tarafı hem de yorucu tarafı, dengeyi kurmak.
Şimdi arkadaşlarım bakın daha önce de söylemiştim size biliyorum ama gerçekten böyle olduğuna artık inanmaya başladım. Her mesleğin belli sayıda olabilecek zorlukları vardır. Mesela beyin cerrahı olmanın üç yüz on altı farklı zorluğu vardır ve siz o üç yüz on altı ile karşılaşmadıkça tam bir beyin cerrahı olmuş olamazsınız. Atıyorum üç yüz on altı dedim, üç bin yüz on altı da olabilir.
Evet.
Metalurji mühendisliğinin mesela şu kadar bir sayıda beş yüz yedi bin zorluğu vardır. O beş yüz yedi bin kaçsa o sayıya ulaşmadan ben bu işin artık kompetanıyım diyemezsiniz. Bu da işte hani o tecrübe, işin ehli olmakla alakalı, bütün hepsiyle karşılaşılabilecek, bütün sorunlarla karşılaşmakla alakalı bir şey olduğunu söylüyorum.
Evet.
Her meslekte böyledir. Bir şeyin en iyisi olmak için o kadarıyla karşılaşmak zorundasınız.
Kesinlikle.
Ondan öncesinde bırakırsanız, vazgeçerseniz işte onun tam anlamıyla her şey demek olmamış oluyorsunuz. O yüzden sizin dediğiniz bu karşılaştığınız hep o çözülmesi gereken sorunlar onlardan bir tanesi daha, bir tanesi daha.
Evet.
O zaman çok güzel bir şey bunun böyle olduğunu düşünmek, değil mi?
Çok güzel o sorun çözmeyi öğreniyorsunuz ve bu sefer hiç bilmediğiniz bir sorun da gelse onu nasıl araştıracağınızı, eksikliğini nasıl bulacağınızı ve o soruna nasıl bir çözüm üreteceğinizi öğrenmiş oluyorsunuz.
Harika. Şimdi sevgili yönetmenim toparlayalım diyor. Tamam toparlayacağım ama aklımda bir iki tane daha soru var <laughs> Mert'cim. Onları da sorayım, ondan sonra toparlayayım. Ben seni görüyorum buradan. Şimdi standartlarda bu bilimsel ön plana koyuyorsunuz ya, biraz bunlardan bahseder misiniz?
Evet.
Neden böyle?
Ee, bilimsel çalışmaları ön plana koymak şöyle aslında, adı bilimsel olunca havalı oluyor ama insanlığın temel görevi bu gibi.
Hmm.
Yani bir sorunu çözdüyseniz bunu yazmanız lazım.
Hmm.
Ki çünkü bizim burada kullandığımız bütün aletlerde de hepsi bir insanlık birikimi. Bu insanlık birikiminde bunları kullanıyorsak sonrasında da bir fırıncı da böyle yapabilir. Herhangi bir meslek grubunda da bunları yazıp, sınayıp neticesinde bir sonraki nesillere aktarabilmesi lazım. İnsanlığın gelişimi, toplumların ilerleyişinin böyle olacağını düşünüyoruz.
Tamam Mert'cim, son sorumu soruyorum. <laughs> Burada Hamdi Bey'in bildiği, takımın da bildiği, sizin de bildiğiniz ama şimdi arkadaşlarımızın bilmediği bir şey soracağım.
Buyurun.
Ar-Ge'yi ne etkiler? Ar-Ge sürecini, o sürecin tamamlanması neler etkiler?
Ar-Ge sürecini e, çoğu şey etkiler. Fabrikanın durumu, çalışanların psikolojisi, müşterinin psikolojisi. Ben Ar-Ge sorumlusu olarak çokça müşterilerle de çalışıyorum aslında. O müşterinin yaşadığı sıkıntıyı yerinde görmek ve sonrasında döndüğünüzde fabrikada neleri değiştireceğinizi anlayabilmek, o müşteriye özel e, geliştirebilmek çok önemli. O nedenle doğaya aykırı bir şey yapıyoruz. O malzemelerin doğada bulunmayan formlarında stabil halde tutmaya çalışıyoruz. Bu da çok yoğun bir emek. Neticesinde de her şeyi kontrol altında tutmaya çalışmanız lazım.
Yüksek Metalurji ve Malzeme Mühendisi ve kendisiyle birlikte çok değerli takımı ve teknik direktörleri Hamdi Bey ile birlikte Sayın Bedirhan Güraydın bizlerle birlikteydi. Gördüğünüz gibi tam anlamıyla içinden geçtik diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, bence de öyle oldu.
Ne dersiniz? Hadi bir şeyler söyleyin içinizden gelen. Bugün buradasınız ya, bu güzel böyle anı birlikte yaşadık.
Evet.
Aslında bütün ekibinizle de yaşadık, izleyicilerimizle de yaşadık. İçinizden ne geliyorsa son bir şeyler söyleyin, öyle kapatalım istiyorum.
Öğrenci, yani öğrencilere birkaç şey söylemek isterim. Gelecekteki meslektaşlarıma. Bilimsel çalışma kültürünü öğrenmelerini tavsiye ederim. O da nasıl olur? Üniversitelerindeki laboratuvarlarda gönüllü çalışsınlar. Araştırma yapmayı öğrensinler. Bilim kültürünü bir orada tatsınlar. Akabinde onu öğrendikten sonra elleriyle bir şeyler üretsinler. Emek bilincini kavrasınlar. Çünkü yaptığımız şey aslında emeğin yönetimi.
Bu emeğin yönetiminde de gerek kendi emeğinize saygı duymanız, gerekse başkalarının emeğine saygı duymanızın yolu emeği öğrenmekten geçiyor. Ve bunun da geç de olsa öğrenebilme yeri üniversite. Kendilerini sadece bilimsel anlamda değil, kişiliksel anlamda da geliştirmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki buradaydınız. İyi ki gelmek istediniz ya.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sizin gibi etrafınızdaki güzel enerjili arkadaşlarınıza da buradan selam söylemek istiyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü insan en çok görüştüğü beş kişinin ortalaması bir hayatı yaşar ya.
Evet.
Hepsi var olsunlar.
Kesinlikle.
Sevgili izleyiciler, ben buradan ne anladığımı size söylemek istiyorum. Aslında pek çok şey anladım ama en önemlisini size söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Hangi üniversitede okuduğunuzun, okuduğunuzun hiçbir önemi yok. Stajın çok önemi var. Staj sizi hayata da, yani aslında bağlayacak. O işi yapıp yapmamanızı size söyleyecek. O ortam size bunları ifade edecek. Bir ay dört seneden çok daha önemli geçecek. O yüzden stajı çok önemseyin. Neyiniz var, neyiniz yok, tam bir konsantreyle stajınızı yapın ve ondan sonra da gerçekten bu meslek benim mi değil mi ona karar verin. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mert sevgili yönetmenim çok teşekkürler. En büyük teşekkür tabii ki size ediyorum. Çünkü bizlerle birliktesiniz, bizi seyrediyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Her şey aslında bizim burada yapmaya çalıştığımız bir şey daha öğrenelim. Hayata bir farklı pencereden bakalım. Bir başka şey daha hayatımıza katalım. Böylelikle hayatı birlikte geçirelim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.